Arkadaşlar hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Biliyorsunuz ki planlarımıza devam ediyoruz. Aralık ayı 1. hafta, 2. hafta, 3. hafta bu şekilde planlar devam ettik ve Aralık ayının 3. haftasını bitirmiş bulunmaktayız. 4. haftasına gireceğiz ve bugün de 4. haftasının planını sizlerle birlikte paylaşıyorum. Arkadaşlar bugün ya bu 4. hafta bizim için önemli çünkü branş denemelerine başlıyoruz artık. Bu branş denemeleri dediğimiz şu. Mesela işte matematik denemesi, işte ne bileyim Türkçe denemesi, sadece genel denemeden ziyade sadece branş branş denemeler oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Onları da çözmeye artık yavaştan başlıyoruz. Onları da yani plan içerisinde yazdım ve şunu fark ettim. Çok yani size çok zaman ayırmamışım planda ve bir gününüzü arkadaşlar ben planınıza bir gününüzü sadece bir gün olarak dinlenme yazacağım. Mesela işte ben belirledim o günü ama sen kendi gününü de belirleyebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Ben bu şekilde plan yapmaya devam edeceğim. Her ayın birinci haftası, ikinci haftası, üçüncü haftası ve dördüncü haftası diye planlar oluşturacağız. Hatta sizinle beraber tatilde, yarı yıl tatilinde güzel bir çalışma planı oluşturacağız ve beraber oturacağız. Genel tekrarlar yapıp soru çözümleri yapacağız. Paragraf kampları oluşturacağız ve LGS ile ilgili hiçbir sıkıntınız inşallah kalmayacak ve çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ne kadar çok emek ettiğimizi biliyorsunuz. Siz görüyorsunuz. Her gün neredeyse video atıyoruz ki sizler faydalanabilirsiniz. Sizler yönlenin yani. Yani yanlış yapmayın. İşte hatalar yapmayın. Evet eyvallah hata yapacaksınız. Eyvallah yapacaksınız ama biz şunu istiyoruz. Sizler başka şeyler düşünmeyin. Yani gidip araştırıp zaman kaybetmeyin şu anlık. Biz sizlere onları bilgilendiriyoruz. Mesela plan yapmak için işte zaman harcıyorsun. Mesela belki 1 saatin 2 saatin gidiyor. Ama ben senin için yapıyorum. 10 dakika bu videoyu izliyorsun ve 10 dakikada bir plan yapmış oluyorsun. Yani bu da gerçekten sana faydalı olacaktır. Bu tür videolardan, bu tür videoların devamı için veya işte eğer ilk defa izliyorsan, ilk defa kanalımıza yeniysen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmanız çok önemli. Kesinlikle lütfen. Bildirimleri açık olmayan varsa bildirimlerini tek tek açsınlar. Ve videoyu beğenip yorum atmayı da kesinlikle unutmayın. Çünkü biz emek ediyoruz. Sizler de bu şekilde emeklerimizin karşılığını o şekilde veriyorsunuz. Yani para kazanmaktan ziyade değil, kanalımızın üst seviyeye çıkmasından dolayı o beğeni ve yorumlar istiyoruz. Tabii beğenmediysen, yani hoşuna gitmediyse beğenmeyebilirsin. Şey değilsin yani böyle mecburi bir şey değil. Ama emek ediyoruz, görüyorsunuz arkadaşlar. Onların karşılığı için istiyoruz. Evet, bakalım planımız nasıl? Bu hafta 3. 4. haftamız nasıl geçecek? Onunla ilgili konuşalım.
Şimdi arkadaşlar planımız bu şekilde oldu. Hemen hemen ortalama 220, 225, 230 günleri yazdım. Ve size buraya dinlenme günü, cuma gününü dinlenme günü. Bir gününüzü dinlenme günü yapın arkadaşlar. Ben cuma gününü yaptım. Çünkü pazartesi, salı, çarşamba, perşembe yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Cuma günü dinlenip cumartesi, pazar çalışmaya devam edeceksiniz. Bu şekilde yapmanız sizin için güzel olacak. Veya pazar gününü dinlenme yapabilirsiniz. Ne bileyim işte biz pazar günü pomodorolar yapıyoruz biliyorsunuz ki. Bu pazar günü kısmında çünkü çok faydalı oluyor size. Cumartesi günleri müsait olsam o gün yapabilirim ama pazar günü müsait olduğum için pazar günleri yapıyoruz. Ama sen dersen ki hocam ben pazar günü tatil yapacağım. Yayını takip etmeyebilirsin. Yani çalışmayabilirsin o gün. Hiç sıkıntı yok. Ama bu şekilde yaparsanız güzel olur. Arkadaşlar çalışmak zorundayız. Gerçekten çalışmak zorundayız. Yani elimizi vicdanımıza koyalım. Bir şeyler istiyorsak lütfen ama lütfen gerçekten de gerektiğinden fazla çalışmak zorundayız. Yani kendi enerjimizi eyvallah ortaya koyacağız. Onun üstüne çıkmaya çalışacağız. Kendi enerjimizin üstüne çıkmaya çalışacağız. Çünkü yani çok rakip var arkadaşlar. 1.5 milyon insan var. Bunların içerisinden 100 bine en az, en az bak diyorum en az 100 bine girmek gerekiyor. Ve en iyi yani iyi liselere girmek istiyorsan da 50 bin, 40 bin, 10 bine girmek zorundasın. Bunları bu şekilde düşünerek çalışmak zorundayız arkadaşlar. Rakipleriniz gerçekten çok iyi çalışıyor. Durmuyorlar, durmuyorlar, durmuyorlar. Sizler de inşallah durmayacaksınız. Biz sizler için bu şekilde planlar yaptık. Şimdi arkadaşlar şuraya ben hepsi yeni nesil olmak zorunda değil dedim. Evet çünkü yeni nesil bu kadar soru bulmanız çok sıkıntı oluyor. Mesela işte şöyle öneriyorum arkadaşlar. Yeni konuya geçtiğinizde mesela veri analizi ve olasılıkla ilgili yeni konu anlatımları oluyor büyük ihtimalle. Yani bu aralar veri analizi ve olasılık anlatıyor olması gerekiyor öğretmenleriniz. Onlarla ilgili konular çalıştıktan sonra bunlarla veri analizi ve olasılıkla ilgili temel sorular çözebilirsiniz. Onda hiç sıkıntı yok. Çünkü konuyu yeni gördün. O konuyu pekiştirmek adına temel sorular çöz ve de ki ben 15, 10 onları da ekleyebilirsin yani. Kesinlikle her ders için bu geçerli ama çarpanlar ve katlarla ilgili geçmişsin, üslü ifadelere geçmişsin, kareköklü ifadelere geçmişsin. Konu anlatımla ilgili bir sıkıntın yok. İşte temel sorularla ilgili sıkıntın yok. Çünkü biz çözdük geçen haftalarda temel sorular. O yüzden sen ne yapacaksın? Yeni nesil soru çözeceksin bunlarla ilgili. Ama dediğim gibi diğer konularla yeni başladığınız için onlarla ilgili temel soru çözün. Hiç sıkıntı yok. Rahat olun. Şimdi mevsimler ve iklim, DNA ve genetik kod, basınç. Aynı şekilde fen için de geçerli arkadaşlar. Genelde bu zamanlarda basınç olabilir. Madde veya endüstri de olabilir. O da o kısımda olabilir ama genel olarak basınç ve madde ve endüstri kısmındasınızdır. Bunlarla ilgili temel soru çözebilirsiniz. 20 tane yazdım. Yeni nesil sorudan ziyade yarı yarıya da çözebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Ama dediğim gibi kendini yeni nesil soru çözeceksin diye bu kadar zorlamana gerek yok. Daha yeni konuları geçmişsiniz. Mesela basınç konusu. Yeni geçmişsin, konu anlatımları yeni bitiyor, yeni başlamışsınız, yeni çalışıyorsunuz veya burada madde ve endüstri var. Madde ve endüstri ile ilgili çalışmalarınız yeni. Sen ne yapacaksın? Onlarla ilgili temel soru çöz. Çok canını sıkma yani. Moralini bozma, tamam mı? Süpersin.
Evet, buraya bir de artık branş denemelerini ekledik arkadaşlar. İngilizce branş denemesinden bir tane. Yani bir tane deneme dediğim 10 tane soruluk bir deneme zaten. Biliyorsun branş denemeleri kaç tane soru varsa o kadar oluyor. İngilizceden 10 tane soru çözmeni istiyorum branş denemesi olarak. Branş denemeleri genelde arkadaşlar karışık sorular oluyor. Yani bu zamana kadar, bu aya kadar işlediğiniz o konularla ilgili branş denemeleri oluyor. Onları çözerseniz çok faydalı olur arkadaşlar sizlere. Bir saat artık bundan sonra da bir saat kitap okuma saati yapacağız. Discord olayımız var bizim biliyorsunuz. Artık arkadaşlar her gün Discord'da bir saat kitap okuma saati oluşturacağız. Gelmek isteyenler her yerde var linkimiz. Oradan ulaşabilirsiniz. Gelin bir saat kitap okuyacağız ve bunu alışkanlık halimize getireceğiz. İsterseniz sabah erken kalkarız. Sabah erken başlarız kitap okuma saatinizi. İsterseniz akşam işte yatmadan önce bir saat önce mesela 9'da 10'da başlarız ve 9, 10.30, 11'e kadar okuruz. Ondan sonra günü bitirebiliriz. Bu şekilde yapalım ama lütfen Discord'da katılmayacaksan bile bir saat kitap oku. Alışkanlık edin buna. Şimdi Salı günü 225 soru yazdım. Çarşamba 230, Perşembe 215. Neden Perşembe 2, Perşembe 215? Çünkü Salı, Pazartesi, Salı, Çarşamba yoğun bir şekilde çalışıyorsun. Perşembe biraz daha yani az da olsa 15-20 tane soru da az çöz yani. Biraz dinlen yani, sıkıntı yok. Ve arkadaşlar şunu soranlar oluyor. Ya hocam işte bunlar az, bana 400 soru, 300 soru, 400 soru yaz diyenler var. Arkadaşlar sakin olun. Onları da göreceğiz. Bakın ben geçen hafta yani ilk haftamızda 180 soru falan yazıyordum. İkinci hafta 200'e falan çıktım. Üçüncü hafta 210'larda falandık. Dördüncü hafta bakın 220, 225 ve 230'a geldik arkadaşlar. Yani bu şekilde dediğim gibi yani her hafta biz arttıracağız. Hatta Ocak ayında daha da arttıracağız. 250'lere falan da çıkacağız. Yani sıkıntı yapmayın. Sadece alışkanlık halinize getirin istiyorum. Alışın yani bu tempoya. Şimdi cumartesi günü deneme artı analiz yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Deneme analizleri büyük, ciddi yani ciddi oranda önemli arkadaşlar. Yani deneme zaten çok önemli. Analizler zaten çok önemli arkadaşlar. Bunları da yapmazsak olur mu? Olmaz. Şimdi deneme analizleri ile ilgili ben yeni bir yani artı bir video çekeceğim sizin için. Deneme analizlerini nasıl yapmanız lazım, nasıl çalışmanız lazım diye. Onda hiç sıkıntı yapmayın. Ve tüm hafta içerisinde yapamadığın soruları çözmeni istiyorum. Bu çok önemli. Her şeyden önemli olan burası arkadaşlar. O yüzden normalde ben cumartesi dinlenme yazıyordum ama cumartesi arkadaşlar bunları yapacağız. Bunlar çok önemli. Cuma günü dinlenin. Yani uzaktan eğitimlerinize girin. Ondan sonra hiçbir şey yapmayın. Hiçbir şey yapmayın. Derse giden ufak bir tekrar yapabilirsiniz. Ondan sonra hiçbir şey yapmayın. Kendinize vakit ayırın arkadaşlar. Lütfen. Biliyorsunuz cumartesi pazartesi sokağa çıkma yasağı var. Bu cuma günü 1 ile 4 arası sokağa kesinlikle çıkın. Hava alın, dışarıya çıkın. Yani bir hava alın. Kesinlikle hava almanızı istiyorum. Şimdi bu hafta yani tüm hafta içerisinde yapamadığın soruları çöz kısmı her şeyden önemli. Neden? Çünkü seni üst seviye taşıyacak olanlar onlardır. Yani sen yapamadığın soruları öğrenirsen, onları yaparsan inan sana çok fazla yol kazandıracaktır. Çok fazla üst seviye taşıyacaktır. Sen ne yapıyorsun? Bütün gün soru çözüyorsun, çözüyorsun. Çözemediklerini atlıyorsun. Onlara hiç bakmıyorsun. Karşına geldiğinde gene yapamıyorsun. O yüzden senden gene şunu istiyorum. Bir tane yapamadığın sorular bir klasörü olsun.
Onlarla ilgili veya işte dosya tutabilirsin. Telefonundan onların fotoğrafını çek. Yazıcın varsa onları çıkart mesela cumartesi günü işte ya da cuma günü akşamdan hazırla, dışarıya çıkma gereksinimi olabilir. Ver ailenden birine, çıktısını alsın, ondan sonra gel otur onların çözümünü yap. Kendin çözmeye çalış. Öğren onların mantığını lütfen, ama lütfen bunları kesinlikle öğrenmen lazım. Hatta arada yani çözüyorsun çarpanlar ve katlarla ilgili pazartesi soru kaçırdın. Kaçırdığın soruyu çek, öğretmenine at. Yani öğretmenin sana yardımcı olacaktır. Tamam mı? Olmayanlar da var. Onlara buradan yani ne bileyim üzülüyorum yani. Çünkü öğrenciler bizler için değerli arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın beni. Şeyler vardır. Yani izleyen öğretmenler de vardır elbet. Lütfen arkadaşlar bakın, çocukların geleceği çok önemli. Her şey sizin elinizde. Siz onları yönlendirmezseniz, siz onlara işte çocuğum şunu yapacaksın, çocuğum bunu çöz, çocuğum böyle yap demezsen o çocuk zaten çocuk olduğu için çok böyle bir şey yapamaz. Yani o yüzden her şey bizde bitiyor. Bakın herkes elinin altına taşı koyması gerekiyor. Yani bir şeylerden fedakarlık etmek gerekiyor. Yani pazar, cumartesi ve pazar günleri az yat. Yani dinlenme, çok fazla dinlenme. Biliyorum bazı öğretmenlerimiz cumartesi günleri bile ders koymuşlar. Ders anlatıyorlar. Yani fedakarlık yapmak zorundayız arkadaşlar maalesef. O yüzden ya biz fedakarlık yapmazsak maalesef olmuyor. Bizim sadece görevimiz gelip de ders anlatmak olmaması gerekiyor. Gideceksin sınıfa, ders anlattın geçtin olmaması gerekiyor. Ek olarak çocukla ilgilenmek gerekiyor. Sorun var mı oğlum? Yolla bana, sorunu çözmeye çalışayım. Başka derdin var mı? Anlat, ben dinleyeyim. Yani bu şekilde olursak inşallah çocuklarımız da güzel yerlere gelecektir diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde ve pazar günü de arkadaşlar Pomodoro yapıyoruz 10 saatlik. Şunu da hatırlatayım, şunu da söylemek istiyorum. Tatilde, ara tatilde 3 Pomodoro'ya çıkacağız ve pazar günleri dinlenme olacak. Hafta içlerine yapacağız o Pomodoro'ları ve oturacağız, beraber çalışacağız. Ben elimden gelenin fazlasını yapacağım. Ben artık yani elimi değil gövdemi taşın altına koydum arkadaşlar. Yeter ki bir yerlere gelin, yeter ki bir şeyler yapın, yeter ki bir güzel bir mesleğiniz olsun. Biz onu istiyoruz. Yani başka bir derdimiz yok. Güzel yerlere gelin, vatanımıza ve milletimize güzel şeyler yapın. Güzel başarılar elde ettirin. Ya biliyorum, görüyorum. İşte İHA'lar, SİHA'lar, işte teknolojik şeylerde roketler falan falan, işte motorlar falan yapılıyor. Bence çok güzel bir şey. Bunlardan biri de siz niye olmayasınız ki? Belki ileride daha güzel şeyler keşfedeceksiniz. Belki içinizde çok güzel bir yazılımcı çıkacak, güzel bir yazılım yapacaksınız. Ülkemizi üst seviyeye taşıyacaksınız o yazılımla. Olabilir mi? Olabilir. Belki aranızda robot yazılımı olacak. Robot yapacaksınız belki. Çok faydası olacak. Yani biz bunları bu şekilde düşünerek çalışacağız arkadaşlar. Bunları bu şekilde inşallah elde edeceksiniz. Ben yani benim niyetim o yönde. İnanın o yönde bir niyetim var. Yani sizleri oralara taşıyabilmek, güzel yerlere getirebilmek ve vatanımıza ve milletimize güzel bireyler olmanız, işte o vatanımıza ve milletimize faydalı olmanızdan dolayı yanımız, yani o yönde çalışmak istiyoruz. O yönde sizlere destek oluyoruz. İnşallah da yapacaksınız.
Evet, gördüğünüz gibi burada hedefleri gerçekleştirdim mi, gerçekleştirmedim mi? Evet, hayır, evet, hayır, evet, hayır, evet, hayır. Lütfen ama lütfen samimi ol. Evetse evet, hayırsa hayır yap ve gününü bir kendini böyle düşün. De ki ben neden salı gününü boş geçtim? Neden yapamadım diye bir düşün bakalım. Anlaştık mı? Arkadaşlar çok da uzatmak istemiyorum. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.